Tarih Şuuru. Geçmişten hisse almak. Onları arkadan gelecek diğerlerinin geçmişi ve ibretlik örneği kıldık. Zuhruf Suresi elli altıncı Ayet. Yüce Allah, son ilahi kitabın ilk muhatapları olan Mekke halkına, kendilerinden önce yaşamış topluluklardan ve onlara uyarıcı olarak gönderilmiş peygamberlerden söz eder. Tarihe ait bu bilgiler, çoğunlukla zaman ve mekandan arındırılmıştır. Olaylar ve insanların tutumları üzerinden anlatılan örneklerde amaç, geçmişte yapılan yanlışların tekrarlanmasına engel olmak ve ümmeti Muhammed'i Allah'ın daha önceki topluluklara gönderdiği azabından korumaktır. Dinleyip anlayana ibret niteliğindeki bu ayetlerden biri, Hazreti Musa'nın tebliğine şahitlik eden Firavun ve tabiileri hakkındadır. Ayette geçen mesel kelimesi ibret anlamındadır. Firavun kavminin inkarcıları, kendilerinden sonraki inkarcılar için ateşe girmeleri yönünden selef, Allah'a karşı yaptıkları isyana son vermeleri gerektiği konusundaysa ibret ve öğüttür. Allah'ın suda boğmak suretiyle cezalandırdığı bu topluluk, Firavun'un "Ey milletim, Mısır mülkiyeti benim değil mi? Şu ırmaklar ayaklarımın altında akmıyor mu? Bunları görmüyor musunuz? Ayrıca ben bu değersiz, neredeyse söylediğini anlatmaktan aciz adamdan daha iyi değil miyim? O bir peygamberse, kendisine altın bilezikler indirilse yahut dizi dizi melekler onunla birlikte gelseler ya şeklindeki aldatıcı konuşmasıyla ikna olmuş ve peygamberleri yerine kendilerine hiçbir fayda sağlamayacak inkarcıların peşinden gitmekte bir sakınca görmemişlerdir. Tarihte pek çok kavim, kendisinden önce gelen topluluklardan ibret almadıkları için helak olmuştur. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, İbrahim kavmi, Ashab-ı Medyen ve diğerleri, öncekilerin durumları kendilerine anlatılırken önemsememişler, sünnetullah gerçekleşinceye kadar inkarcılık, ahlak bozukluğu ve zulüm gibi davranışlara devam etmişlerdir. Bu durumu anlatan ayetler peygamberlerin dilinden tekrar edilmiştir. Hazreti Hud kavmine, düşünün ki o sizi Nuh kavminden sonra onların yerine getirdi ve yaratılışta sizi onlardan güçlü kıldı. O halde Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluşa eresiniz derken, Hazreti Salih, düşünün ki Allah Ad kavminden sonra yerlerine sizi getirdi ve yeryüzünde sizi yerleştirdi. Onun düzlüklerinde saraylar yapıyorsunuz, dağlarında evler kuruyorsunuz. Artık Allah'ın nimetlerini hatırlayın da yeryüzünde fesatçılar olarak karışıklık çıkarmayın şeklinde uyarıda bulunmuştur.
Peygamberlerine kulak vermek yerine inanmadıkları azabı getirmesi için meydan okuyan ya da mucize beklentisi içine giren bu topluluklar, Kur'an'ın bildirdiğine göre kendi elleriyle sonlarını hazırlamışlar ve kasırga, deprem gibi doğal görünen sebeplerle helak olup gitmişlerdir. Benzer olaylar günümüzde de yaşanmaktadır. Sıradan bir tabiat olayı olarak değerlendirilip sadece insani tedbirlerle geçiştirileceği düşünülen bu tür olayların her dönemde ilahi iradenin bir uyarısı olarak telakki edilmesi gerekmektedir. Tefsir kitaplarında Hasan Basri Hazretlerine izafe edilen bir rivayet, başımıza gelen felaketlerin davranışlarımızla olan ilişkisini kurmamız konusunda bize ışık tutmaktadır. Adamın biri birkaç defa Hasan Basri'nin yanına gelir. Bir defasında fakirlik, kuraklık ve benzeri şeylerden şikayette bulunur, diğerlerinde bir erkek çocuğunun olması için dua ister. Hasan Basri her seferinde adama istiğfar telkin eder. Etrafındakiler bunun nedenini sorduklarında şu cevabı verir. Ben kendimden bir şey söylemiyorum. Allah'ın Nuh aleyhisselam hakkındaki sözüyle yol gösteriyorum. Sonra şu ayeti okur. Rabbinizden bağışlanmanızı dileyin. O çok bağışlayıcıdır. Dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin, mallar ve oğullar vererek sizi desteklesin, size bahçeler versin ve sizin için ırmaklar akıtsın. Ayetlerde açıkça ifade edilen uyarılardan ders çıkarabilmek için gören göze, işiten kulağa ve idrak eden bir zihne ihtiyaç vardır. Bizden önce yaşananları birer masalmış gibi dinlemek ve kendimize pay çıkarmamak bizi dönüştürmez. Hatada ısrardan vazgeçirmez. Bununla birlikte yanlış yorumlardan da doğru sonuç çıkarmaz. İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in konuyla ilgili olarak dile getirdiği, "Geçmişten adam hisse kaparmış, ne masal şey, beş bin senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi dizeleri, geçmişte yapılan hataların bile bile tekrarlanmasına böyle yanlış yaklaşımların neden olduğunu dile getirmektedir. Hazreti Adem'in yeryüzüne halife tayin edilmesiyle başlayan insanlık tarihi, benzer dönemlerden geçerek bugüne gelmiştir. Tarih içinde karşılaştığımız olaylar, insanın varlığı devam ettiği sürece bir eksik bir fazla tekrarlanacaktır. Bu durumda yakın ya da uzak geçmişi bilmek, olayları kavramak, sebep-sonuç ilişkisini gözlemleyebilmek, doğruları tekrara, yanlışları bertaraf etmeye katkı sağlaması bakımından önemlidir.
Kur'an-ı Kerim, temel meselesi olan tevhid, Allah'ı birleme ve yeniden dirilme, hesap konusunda insanı eğitmeyi hedef alan etkili metotlar kullanmıştır. Bazen verdiği örnekler, bazen de yaşanmış gerçek olaylar üzerinden çizdiği tablolar, işiten kulaklar, gören gözler ve düşünen akıllar için ciddi dersler içermektedir. Kur'an'ın bu bağlamda kullandığı ibret kelimesi, ders almak, hisse çıkarmak anlamına gelir ve altı ayette geçer. Bu ayetlerden birinde, andolsun onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır buyurulmuş, böylelikle geçmişten ders almanın akıl ve düşünme ile olan bağlantısına dikkat çekilmiştir. Tecrübe edilip sonuca ulaşılan bir olayın tekrar denenmesinin anlamsızlığını ifade eden el-mücerrabu la yücerrabu yani denenmiş denenmez sözü yaşanmışlıklardan pay çıkarmanın önemine işaret eder. İnsan, geçmişte yaşananlardan, elde edilen bilgi ve tecrübelerden yola çıkarak bir yandan kendisine, bir yandan da şahitlik ettiği döneme katkı sağlar. Geçmişte yaşananlara yönelik yapacağı doğru okumalar sayesinde kat edeceği hayat yolunu kısaltarak kolaylaştırırken, insanlığın geldiği noktayı daha ileri taşıma imkanı bulur. Bu durum, olumlu olumsuz her tür olayla ilgilidir. Keşke bizim şefaatçilerimiz olsa da bize şefaat etseler veya dünyaya geri döndürülsek de yapmış olduğumuz amelleri başka türlü yapsak demelerinin artık bir anlamı kalmayacaktır.